Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ilçe gezilerine devam ediyor. Vali Ayhan'ın bu seferki durağı ise Halfeti'ydi.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'ın Halfeti'deki ilk durağı kaymakamlık oldu. Şanlıurfa'ya Mülki İdare Amirler Yaz Kararnamesi ile yeni atanan Zikrullah Erdoğan'ı makamında ziyaret etti. Yeni görevinde başarılar dileyen Vali Ayhan, Kaymakam Erdoğan'dan ilçede yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Muhabbetle selamlıyorum. Güzel ilçemizin bu güzel bahçedeki fıstık hasat şenliğimize hoş geldiniz diyorum. Bu tarla günlerini çok önemsediğimi, hasat günlerini çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum. Yani hem ekim döneminde hem hasat döneminde hem sahadaki durumumuzu görmek, hem çiftçilerimizin haliyle hallenmek benim için özel bir duygudur. Bir çiftçi çocuğuyum, köyde büyüdüm, tarla ektik, biçtik ve bunun ne demek olduğunu bilen birisi olarak hem bu duyguyu ziyadesiyle yaşamak hem de sorumluluk ve erkinde olan birisi olarak da çiftçilerimizin gelişen ve değişen dünyada daha iyi konumlanmasını, daha yüksek kazanç elde etmesi için ne yapmamız gerekiyorsa buna yönelik çalışmalar yapmaktır. Maksat bu.